Mesela bunlardan bir tanesi Kur'an'ı dinlemeyi terk etmektir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki: وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kur'an okunduğunda onu dinleyin, susun ve onu dinleyin, umulur ki merhamet olunursunuz diyor. Demek ki Kur'an'ı dinlemek merhamet olunma sebebiymiş. Bu en bariz ayetten anlaşılan. Ama dinlemek ne demek? Yani Kur'an'ı dinlemek ne demek? Mesela çocuk sahibi olanlar çocuklarına bir şeyi emrettiklerinde ya da bir şeyi nehyettiklerinde onların bunu duymalarını istemiyor. Yani sadece duymalarını istemiyor. Onu tatbik etmediği müddetçe çocuğunun o sözü dinlediğini düşünmüyor. Öyle değil mi? Yani bizler çocuklarımızın bizi dinlememesi durumunda beni işitmiyor demiyoruz. Beni dinlemiyor diyoruz. Sebep? Çünkü dinleyen kişi o emrin mucibince hareket eden kişidir. Doğru mu arkadaşlar? O emrin mucibince, yani gereğince hareket edilmiyorsa o kişi onu dinlemiş olarak sayılmıyor, kabul edilmiyor. Onun için Kur'an'ı dinlemek normal kıraatini dinlemek olduğu gibi asıl manada Kur'an'ın içerisinde emredilenleri dinlemek, nehyedilenleri de terk ederek dinlemektir. Onun için bizler eğer Kur'an'ı bu şekilde dinlemiyorsak, sadece kıraatini dinliyorsak Allah katında bu dinlemek olarak kabul edilmiyor. Ali radıyallahu anhu'nun oğlu Hasan radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Hasan radıyallahu anhu diyor ki insanlar Kur'an'la amel etmekle emrolunmuşlardı. Ancak onlar kıraati amel edindiler, tatbiki terk ettiler diyor. Bugün bizim halimizi anlatıyor. Yani bizler Ramazan'da birkaç defa Kur'an'ı hatmetmeyi veya sabah namazlarından sonra Kur'an'ın belli yerlerini okumayı, kabirlerde ölülerin arkasından Tebareke veya Yasin okumayı, Kur'an okumak, ona iman etmek, ona saygı duymak olarak telakki ediyoruz. Halbuki Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'da emredilenleri yapmayı, terk edilenleri de nehyedilenleri de terk etmeyi iman olarak bize haber vermiştir.